Herkese merhaba. Bugün Chainway'in C altmış altı okuyucusunu ve Chainway'in R altı Slate R F I D okuyucusunu inceleyeceğiz. Chainway'in C altmış altı okuyucusu endüstriyel ve ticari kullanım için tasarlanmış yüksek performanslı bir veri toplama cihazıdır. Bu cihaz çeşitli sektörlerde envanter yönetimi, lojistik, parakende, üretim, sağlık ve daha birçok uygulama alanında kullanılabilir. Yüksek hassasiyetli barkod tarayıcıları sayesinde hızlı ve doğru veri toplama olanağı sunar. bir D ve iki D barkodları okuyabilir. R altı Slate okuyucusu ile beraber R F I D okuma özelliğine de sahiptir. Endüstriyel bir tasarıma sahip olan C altmış altı zorlu çalışma koşullarında dayanıklılık sağlar. Toza, suya ve iki nokta dört metre düşmeye karşı dayanıklıdır. beş bin iki yüz miliamperlik bataryası sayesinde sahada kesintisiz çalışma desteği sağlar. Qualcomm Snapdragon'un sekiz çekirdekli işlemcisi, dörde altmış dört RAM ve ROM'u sayesinde yüksek performanslı, hızlı veri işleme ve çoklu uygulamaları sorunsuz çalıştırma olanağı sunar. beş nokta beş inç I P S ekranı sayesinde verileri kolayca görüntüleyebilir ve işlem yapabilirsiniz. C altmış altı cihazı ile R F I D okuma yapabilmek için R altı Slate okuyucusuna ihtiyacımız vardır. R altı Slate okuyucusu üzerindeki pogo pinleri sayesinde C altmış altı ile anında entegre olabilmektedir. C altmış altı cihazının arkasında pogo pinin giriş yerleri vardır ve anında cihaz ile kolayca entegre olabilmektedir. Bu sayede hızlıca R F I D okuma yapabilmekteyiz. Barkod okuma yaparken ürüne yaklaşmak veya kutunun içinden ürünü çıkartmak gerekirken R F I D sayesinde buna gerek kalmamaktadır. Saniyeler içerisinde uzaktan ve ürünü kutusundan çıkartmadan etiketi okuyabilmekteyiz. Şimdi burada benim barkod etiketiyle etiketlenmiş bir kutum mevcut. Şimdi cihazım sayesinde kutuya bir okuma işlemi gerçekleştireceğim. Cihazımdan barkod okuma özelliğini açıyorum. Ve cihazımın üzerindeki barkod etiketini okuyorum. Daha sonra içindeki barkod etiketli ürünleri okumak için kutumu açmam gerekiyor. Kutumu açıyorum ve içindeki ürünlerin barkod etiketlerini okuma yapıyorum. Diğer ürünümü de okuyorum. Bu ürünlerimde R F I D etiketler de mevcut. Ürünlerime bir de R F I D etiket yapıştırdım. Her bir ürünüme R F I D etiket yapıştırdım. Aynı zamanda kutumun üzerine de bir R F I D etiket yapıştırdım. R F I D sayesinde ürünlerimi kutudan çıkartmadan saniyeler içerisinde okumasını gerçekleştirebileceğim. Ürünlerimi koydum ve kutu kapalı. Kutuyu açmadan uzaktan cihazım sayesinde R F I D okuma yapacağım. Şimdi R F I D cihazımı açıyorum. R F I D özelliğini aktif ediyorum.
Ve ürünlerimin testini başlatıyorum. Ürünlerimi okumaya başladığım anda tuşa bastıktan saniyeler sonra hem kutuyu hem içerisindeki iki tane ürünü aynı anda okuyabildi. Bu bana hız açısından büyük bir kolaylık sağlıyor. Aynı zamanda R altı cihazımın Bluetooth bağlantı özelliği vardır. Yani cihazımı bütünleşik olarak da kullanabilirim, ayrı ayrı da kullanabilirim. R altıdaki Bluetooth'um sayesinde mobil telefonuma iOS tabanlı olsun, Android tabanlı olsun bağlantı yaparak etiketlerimi okuyabilirim. Etiketlerimi okuduğumda da telefonumun ekranından hangi etiketi okuduğumu görebilirim. Depomuzun bir tarafında barkod okuma yapabilirken diğer tarafında aynı zamanda R F I D okuma gerçekleştirebilmekteyiz. Bu ve bunun gibi daha fazla ürünleri incelemek için mobit nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.